Denizin karanlık derinliklerinde, insan gözünden uzak yerlerde doğanın en tuhaf, en etkileyici canlıları saklanıyor. Hazır mısın? Bugün denizlerde yaşayan 5 inanılmaz balığa yakından bakıyoruz. Karşınızda goblin köpek balığı, yani derin denizlerin hayaleti. Burnu uzun, ağzı ileriye fırlıyor ve avını yakaladığı an geri çekiliyor. Bu balığı görenler genelde bir daha unutamıyor. Neyse ki 1000 metre derinde takılıyor da karşımıza çıkmıyor. Bitki mi, balık mı? İşte karşınızda yapraklı deniz ejderhası. Bu canlı düşmanlarını kandırmak için resmen yapraklara dönüşmüş. Avustralya kıyılarında yaşıyor ve doğal bir kamuflaj ustası. Manto karidesi. Küçük ama tehlikeli manto karidesinin yumruğu bir kurşun kadar hızlı. O kadar güçlü ki akvaryumun camını bile kırabilir. Üstelik biz 3 rengi görürken o tam 16 farklı rengi ayırt edebiliyor. Yani bir dövüş ustası ve bir süper göze sahip. Vampir kalamarı. Adı biraz korkunç ama kendi oldukça sakin. Derin karanlıkta yaşıyor. Kocaman gözleriyle etrafı izliyor. Düşmana yakalanınca ışık saçan sıvısını salıp ortadan kayboluyor. Sinsi ama akıllı. Ve geldik derin denizlerin canavarına. Dişli balık. Dişleri öyle büyük ki ağzını kapatamıyor. Karanlık sularda av bekliyor. Ama korkma, seni 2000 metre derinlikte bekliyor. Gündelik denizlerde değil. Denizler sadece mavilikten ibaret değil. Derinlerde keşfedilmeyi bekleyen binlerce gizem var. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Bir sonraki keşifte görüşürüz.